Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Fatsa'da Dursun Mehmet Eruzun arkadaşın bahçesindeyiz. Burada örnek bir budama yapacağız. Şu uzun yan sürgünlerden uç kırması yapıyorum. Mümkün olduğu kadar fazla yapraktan değil, daha az sayıda bir yapraktan kestim. Çünkü kestiğim her yerde bir fındık var. Şuna uç kırması yapmıyorum. Çünkü bu çok güçlü değil. Bundan yan dal olmaz. Fındığını aldıktan sonra seneye onu keseriz. Ama şundan yan dal olur. Bundan pişkin yerinden uç kırması yaptım. Şimdi gelelim buraya. Şundan aşağıya dönmüş zayıf sürgünler. Şurada bir sürgünümüz var. Bakın üzerinde hiç göze yok. Bunu aldım o yüzden. Göze olsaydı uç kırması yaparak bırakacaktım. Şunun da yine göze var mı baktım, yaprak koltuklarında yok. Bunu da aldım. Bu şekilde tek tek bakarak mümkün olduğu kadar fındıklara, fındık gözelerine az zarar vererek budama yapıyoruz. Şu şurada aşağı dönmüş, onu oradan aldım. Şundan aşağı dönmüş cılız sürgünler. Bunları alıyorum. Şu geriye dönmüş, aldım. Bunlardan mümkün olduğu kadar gözelere zarar vermeden aldım. Şunu bir salıp bakacağım nasıl gidiyor. Bundan sonra tekrar gitme yönüne göre yeniden budama yapacağım. Bu şekilde kestik bunları. Burada yine yan sürgünler var yeni. Onlardan uç kırması yapıyorum. Bir de bundan uç kırması yapalım. Yeni sürgünlere daha çok önem veriyoruz. Şimdi gelelim şunun şu yan dalına. Şu geri dönmüş diğer ocağın bölgesine girmiş. Aldım. Şunları yine aldım. Şunları içi kapatıyor, aldım. Bu palas fındık olduğu için palas fındık fazla dallanıyor, fazla yapraklanıyor. O yüzden de keserken elimiz biraz sert olmalı. Şunlar aşağı döndüğü için hep aldım. Şimdi bu dal daha önce budandı mı Mehmet Bey?
Evet, budandı.
Tamam, budama gördüğü için de yeni sürgünleri var. Şimdi şunlardan da neredesin sen? Kimi çekeyim ben? Uç kırması yaptım. Ve bu dalın budamasını bitirdim. Hepinize bol ürünler. Bakın.